Değerli müminler, İnşallah burada şimdi merhume annemizi son görevimizi yapacağız. Allah merhume kardeşimize rahmetiyle ve mağfiretiyle muamele eylesin inşallah. Allah-u Teala buyuruyor ki küllü nefsin zâikatil mevt sümme ileyna turcaun. Her nefes ölümü tadacaktır, sonra dönüşünüz bize olacaktır buyuruyor. Bizler de bu dünyadan ayrılmadan önce İnşallah ahiret için hazırlıklı olalım inşallah. Değerli cemaat, bu merhume kardeşimiz size son yolculuğuna çıkarken sizlerden helallik istiyor. Bu merhume kardeşimize ahirete müteallik hak ve hukuklarınızı helal eder misiniz? Ahirete müteallik hak ve hukuklarınızı helal eder misiniz? Ahirete müteallik hak ve hukuklarınızı helal eder misiniz? İnşallah merhume din kardeşimiz de sizin bu helalliğinize karşı kendi haklarını da bizlere helal eylemiştir. Allah-u Teala merhume kardeşimize rahmet eylesin inşallah. <clears throat> Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ül alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve vefikna ve ilel hakki ve ila tariqil müstakim bi bereketil Kur'anil azim. Ve'fu anna ya Kerim ve anna ya Rahim. Ve lana zunubena bi fazlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekramine ve ya erhamer rahimin. Ve selamun aleyhi velhamdülillahi rabbil alemin. Ey yerler yok dava eden, kainatın ve mükevvenatın yegane yaratıcısı olan, istediğine istediğini veren, istediği zaman almak gücü ve kudretine sahip olan Yüce Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, şu anda yanına tevdi edecek olduğumuz merhume din kardeşimize rahmetinle ve mağfiretinle muamele eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, kitabını sağ tarafından verilenlerden eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, kabre koyduğumuz zaman münkereyn meleklerinin suallerine cevap verebilmeyi sen kendisine muktedir eyle ya Rabbi. Ruhunu şad eyle ya Rabbi. Yaptığımız şu anda şurada helalliklerimizi de kabul ve makbul eyle ya Rabbi. Esselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.